Öncelikle ligin ilk 6 haftasına baktığımızda bir puan olmasına rağmen sahada iyi bir planı olan, iyi duran, ligde en az gol yiyen ilk 5 takım arasında olan, bir iki tane önemli oyuncusunu kaybetmesine rağmen oynama alışkanlığı olan, takımını koruyan bir Hatayspor'la karşılaşacağımızı biliyorduk. Tabii psikolojik durumun da farkındaydık. Bir puanla burada kendi seyircisinin önünde oynamak biraz tabii zor. Biz o yüzden ilk darbeyi vurduğumuzda ya da öne geçtiğimizde maçın bize doğru evrilebileceğini tahmin ediyorduk. İlk yarı 2-0 bitirdik. Bunu lütfen ukalalık olarak algılamayın ama daha iyisini oynayabilirdik ilk yarı. Çünkü sahada çok boş adam gördüm ben. Daha iyi pas yapabilirdik, pas trafiği yapıp daha iyi hücumlar yapabilirdik ama 2-0 içeri girdik. Oyuncularıma bunu söyledim. Biraz durdurduk önce ikinci yarı. Ondan sonra üçüncü ve dördüncü golleri bulduktan sonra rahatladık. Hatayspor'a ve Serkan Hoca'ya bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Çok üzgünüz. Hiç düşüncelerimizde olmayan, aklımızdan dahi geçirmediğimiz çok kötü bir mağlubiyet aldık. Tabii birinci dakikada penaltı, verilen penaltı, bunlar futbolun içerisinde var. Üzerinden tekrar gelmemiz gerekiyordu. Geldik, toparlandık, devam ettik. Oyun üstünlüğüne devam ettik, devam ettik ama kırılma anı derseniz hani Ayup'un kaçırdığı pozisyon var. Belki o golü olsa 1-1 gireceğimiz maça tam tersi ikinci golü yiyerek giriyoruz. Çok demoralize olduk. Üzüldük, hiç beklemediğimiz bir pozisyon. Devre arasında yaptığımız değişiklikler, taktiksel ve oyuncu değişiklikleri, hemen akabinde 3 tane oyuncuyla tekrar devam ettik. Gene bir üstünlük kurduk. Pozisyonlar var, kaçan pozisyonlarımız var. Rakip haklı olarak kontratağa döndü. Onu da tahmin ediyorum. Ama gol pozisyonunda kaçan golem yüzünden yeni gelen arkadaşımız Kevin Soni ile pozisyona girdik derken pozisyonu kaçtı ve akabinde şanssız şekilde hiç beklemediğimiz bir sakatlık yaşadı ve oyuna devam edemedi. 10 kişi kaldı. Ondan sonra zaten artık rakibin kontratak oynuyor, riskler alıyorsun. Sonrası orada bence oyun orada bitti diye düşünüyorum. Kolay değil çevirmek, eksik, enerjiniz düşüyor. 3 ve 4 oldu. Üzgünüz, hakikaten çok üzgünüz. Hiç beklemediğimiz, bundan 7 hafta önce böyle bir tablo deseler gülerdik, söyleyene gülerdik ama hakikaten acı ve üzücü bir tablo var. Taraftarlarımızdan, Hatayspor'u sevenlerden, herkesten çok çok özür diliyoruz. Belki klasik olacak ama hakikaten özür diliyoruz. Çok üzgünüz arkadaşlar.
Bir kere şöyle söyleyelim, geldiğimiz günden bu yana gerek personelimiz, çalışanlar, malzemecisi, masörü, tesis çalışanları inanılmaz bir çaba içerisindeler. Teknik heyet elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hakikaten çok fazla mesai harcıyoruz, çok çaba sarf ediyoruz. Serkan hocamız, bütün ekip, söylediğim gibi personel ama bir türlü olmadı. Hakikaten bize güvenen iyi bir yönetim var. Arkamızda duruyorlar. Siz söylediğiniz bizim alacağımız bir karar değil. Milli maç arası var. Oturulur, konuşulur. İyi insanlar, iyi yöneticilerimizden karşılıklı oturulur. Onların alacağı bir karar bence. Çünkü gelirken onlar getirdi. Onlar da büyük emek sarf ediyor. Tahmin ediyorum yöneticilerimiz de güzel insanlar ama onlar da hayal kırıklığı yaşıyor. Üzgünler biliyorum. Ama söylediğinizi medeni insanlar onların alacağı bir karardı.
Elbette, elbette hocam.
Tabii ki yani onların alacağı bir karardı. Futbolda her şey var. İlk defa olmayacak, sonda olmayacak.
Yani
Nasıl getirirken getirdiniz, ayrılırken de ayrılıklar da normaldir ama bunun medeni ölçülerde olmasında fayda var. Var mı başka sorunuz?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum hepinize.
Sol elin sakatlığı ne durumda?
Sağ olun.
Ciddi miydi?
Ciddi evet. Talihsiz bir sakatlık. Sağ ayağını vurdu. Sol üst adalesinde. Yani talihsiz bir sakatlık. Teşekkür ederim hepinize.
teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler. Sizden de emeklerine sağlık. Sağ olun.
Görüşmek üzere.